Evet arkadaşlar, merhabalar. Hepinize günaydınlar. Hepinizin günaydın olsun. İnşallah iyisinizdir. Bizler de iyiyiz. Bugün ee, bugün bostanla uğraşacağım. İlk başta gösterdiğim gibi şimdi kıvırcık marullarımız bu hale aldı. Hemen onların yanında soğanlarımız var. Şimdi soğanlarımızı da yabancı otlardan temizleyeceğiz. Bugün vaktimizi bunlara ayıracağım. Biliyorsunuz hayvanlar zaten yaylada. Hemen yan tarafımızdaki çilekler tağ atmaya başladı. Gördüğünüz gibi bu ana olarak ekmiştik. Hemen buraya uzandı ve buraya bir kök attı. İşte hemen bu da diğer tarafa ve böylece dağınık bir şekilde gitmeye başladı. Şimdi bunların evet işte Heh. Tutmamış. Bunu biraz böyle bırakayım. Çok fazla yerimiz şey olmadan öylece devam edelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane çileğimiz vardı biliyorsunuz. Denemek maksatlı ekmiştik. Şimdi her taraflarında, diğer taraflarında komple çekirdek ekmiştim. Bunlar çekirdekler, biri çıkmış, iki fazla daha çıkmamış burada. Diğer taraflarda var. Fasulyelerimiz, gördüğünüz gibi fasulyelerimiz bayağı bir büyüdü. Bunların ortalarına sarmaşıklar olduğu zaman biraz şey yapacağız. Sırık dikem. Hemen onun diğer tarafında şeyden kalanlarımız vardı, salatadan. Onları da buraya ekmiştik. Bunlar salata. Dediğim gibi aralı çapalarını vurmamız lazım. Bugün vaktimi onlara ayıracağım. Biberinden biberi temizledim. Arasını çapaladım. Brokolileri de temizledik. Hemen bunun yanında da yine bir hanım fasulye yemişti. Fazla kalanlarımız vardı. Bunun yanında böyle bir kare şeklinde çekirdeği ektik. Bazıları çıkmış. Bazılarını da biraz daha bekleyeceğim ki şey olsun. Belki derine düşmüştür. Çıksınlar diye acele etmemek gerekir. Şimdi bunların da aralarının alınması lazım. Bunları da yapacağım. Sırayla gelirim. İşte bunlar da lahanalarımız. Lahanayı kendim şitillemiştim.
Hatta şitillerden de halen var. Biraz göstereyim. Her ihtimale karşı bazıları bitmiyor. Şimdi buraya maydanoz ekmiştik. Maydanozumuz bitmedi. Onun yerine de hanım lahana şitilledi. Lahanalarımız burada. Şitillerimiz. Şimdi yardımcımızı alalım, keserimizi. Genelde sapamız var da keserin ağzı daha ince olduğundan dolayı keserle yapıyorum. Öyle bir harmanlamamız lazım. Yabancı otlardan ayırmamız lazım ki yani suyunu daha rahat çeksinler. Hem dibi havalandığı zaman daha güzel büyüsün. Ortalama bir elli santimden fazla, bir metreye yakın lahanaları aralarına ektim ama şimdi şey olduktan sonra yabancı otlarını temizleyeyim. Ondan sonra daha da belirgin hale gelir. Evet, hemen yan tarafımızda, fasulyenin yan tarafında yine salatalarımız var. Bunun da bazıları bitmedi. Bu ara boşta kaldı. Çoğunluğu bitti ama ee, bu aralarda birkaç tane boşta var. Onlar da şitirlemiş hanım yine. Diğer taraftan. Bunlar hep yabancı otlar. Bunlar şimdi temizledikten sonra görüntüsünü bir şey yapacağım, vereceğim. İşte burada bunlar da domateslerimiz. Domatesi bu yıl az ektik. Şimdi biz işe koyulalım. Bize kolay gelsin. Hızır Ali, sen neredeydin? Heh.
Efendim Almıştı.
Kimde? Kimle oynadın?
Emir Ali'yi gördüm.
Emir Ali dövdün. Emir Ali'nin babası da gelip seni dövecek.
Emir Ali'nin babası hala gelir.
Hala gelirmiş.
Emir Ali'nin babası hala gelir.
Gelecek tabi.
Ben de buna dayanmasam.
Şimdi domatesi, salatayı
Onun şey yoktu ki. Karakter yok, sağ yok.
bu yan taraf lahanayın arasını vurduk.
Babam.
Yabancı otlardan ayırmamız lazım ki onların büyümesini engellemesin. Bunlar basma pencere dediğimiz ot. Bayağı bir arsız. Genelde ben bostanlara ilaç kullanmıram yabancı ot.
Yabancı otla mücadelede ilaç kullanmıyorum. Onun yerine haftada bir hepsinin temizlenmesi ve çapalanmasını daha tercih ediyorum. Daha doğal, daha güzel olur. Hem sulanması hem de boy atması daha doğal olur. Onu tercih ediyoruz. Şimdi fasulye kaldı. Biraz da bu kenarlara vuram. Şimdi bu arayı da bir harmanlayayım. Daha sonra dönüş yapayım. Gel oğlum. Evet. Hanımdan bir limonlu su takviyesi. Bismillah dedin mi? Hazır Ali. Şşt. Ne? Bismillah dedin mi?
Yok. Yok.
Niye demedin? Evet, teşekkür ederiz. Gördüğünüz gibi
Anne.
fasulyeye geçtik. Fasulyenin otlarını alayım. Şeylerini temizleyeyim. Yabancı otlarını. Toprağını havalandı yok. Otu küçükken başını ezmek gerekir. Dediğim gibi haftada bir en azından şey yapsanız otla mücadele bir müddet sonra zaten gün dönümünden sonra zaten bir de ot yeniden çıkmaz. Sadece çıkan otlar büyür. Onun için gün dönümüne kadar otla mücadelemizi yapıyoruz. Değil mi Azrail?
Evet.
Hani senin çapan?
Hı?
Senin çapan nerede?
Anne hadi.
Hı?
Hı?
Yukarı evin oradaydı.
Senin çapan nerede oğlum?
Yukarıda.
Niye getirdin? Sen de vurmuşsan. Evet abi.
Salatalar çabuk attı gözünü.
Salataların oralar boş. Sabah da bu geçen yerler e, yani ayak geçtiğimiz yerler de yapabilirsin.
He.
Yani gidip gelebilirsin. Çapaladım diye şey yapma.
He. Zaten üç dört tane erkenden beş altı tane yeni ektim. Oradan aldım.
Maydanozu da bozursan zaten de. Ne?
Maydanozu bozdum lahana ektim.
Ben orayı da şey diyeyim, çap belleyeceğim.
He.
Marulun yanına.
Hı hı.
Bunlara da marul çitileyek. Marul da çıkar.
He.
Ah, elimizde sürekli kademe olarak devam edelim. Tam bu maruldan başlayabilirsin. Sonra büyüğünden alabilirsin herhalde. Marul.
Yok iyice büyüsünler.
Zaten iyice büyüsün de şimdi mesela diyelim iki günden üç günden bir alsan duruma göre taze taze kıt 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 salatalara kullanabilirsin.
Anne. Make-up'lam giymek.
Biz devam edelim.
Hı hı.
Kedi.
Bitirmedi. Yere de çok var yalandan. Hala bitir. Yere de bak marulları yeni vurduk.
Evet.
Yani ektik. Bu yanlar komple bitti.
Baba. Baba.
Bir soğan kaldı ha. Bir de su içelim.
Yonca biçilecek.
Yoncaya da biçecek de böyle doğru değilsin.
Yonca su verecek. Sonra.